Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. L G S tercih sürecimiz bu hafta itibariyle de devam ediyor. Ancak tercihlerimizin bitmesine arkadaşlar şunun şurasında üç günümüz kaldı. Bugünü de düşünürseniz, hatta bugünü çıkalım çünkü mesai saati bitti ve salı günü, e, yarın ve çarşamba günü son günlerimiz artık. Ayın on dokuzunda tercihlerimiz bitecek. Ancak tercih sürecinde unutmamanız gereken bir şeyi hatırlatmak için bu videoyu açtım. Eğer unutanlar varsa diye hatırlatmak için bu videoyu açtık. Bundan sonra da tercih süreci, sonuçlar ve dokuzuncu sınıfla alakalı videolarımız hız kesmeden devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Gelin bakalım detayları hep birlikte konuşalım. Bildiğiniz gibi tercih sürecimiz üç Temmuz'da başlamıştı. on dokuz Temmuz'a kadar süre olduğu bakanlığın kılavuzunda yazıyordu. Bugün ayın on yedisi. Videoyu da yayınlayacağım gün bugün akşam on yedisi olacak. Yani tercihlerimiz için artık sadece on sekizi ve on dokuzu kalıyor. Ayın on dokuzunda saat on yedi itibariyle, yani saat akşam beş itibariyle tercihler bitecek. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer bunu unutursanız tercihleriniz tamamen yanar arkadaşlar. O yüzden aslında biraz da hatırlatmak amacıyla ve son günlere artık tercihlerinizi bırakmamanız amacıyla bu videoyu yapıyorum. Bildiğiniz gibi tercihleri yaptıktan sonra tercihlerimizi onaylatmamız gerekiyor. Onaylatmadığımız tercihler geçerli olmayacak. Bu yüzden tercihlerinizin bir ortaokulda onaylatılması gerekiyor. Şimdi bunu eğer zaten okuldan yaptıysanız tercihleriniz zaten onaylanmıştır. Ama evde yapanlar varsa tercihlerini mutlaka bir ortaokula gidip tercihlerini onaylatmaları gerekiyor. Tercih onaylatmak için kendi okulunuza gitmenize gerek yok. Türkiye'nin her tarafındaki herhangi bir ortaokula gittiğinizde ben L G S tercihlerimi onaylatmak istiyorum dediğinizde zaten oradaki idareciler sizlere yardımcı olacaklardır. Peki onaylandığını nereden anlayacağız? Şöyle ki size okuldan bir belge verecekler. Tercih listesidir diye. Üst tarafta işte merkezi okul, alt tarafta yerel tercihler diye kağıt verilecek. Onları imzalayacaksınız. Okul müdürü de imzalayacak. Nerede onaylattıysanız. İşte bu sizin aslında onay belgeniz oluyor. Aynı zamanda şuradan da anlayabilirsiniz. Daha basit bir yolu var. E-okula girdiğinizde E-okulda merkezi okul tercihleri diye bir bölüm vardı ya, hani tercih yaparken açtığımız ekran. O ekranı açıyorsunuz ve orada yerel tercih onaylandı diye bir yazıyı gördüğünüzde herhangi bir sıkıntı yok demektir. İnşallah tercihlerinizi yapmış ve onaylatmışsınızdır.
Son günlere kalmamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Eğer hala tercih yapmayanlar varsa bence tercihlerinizi yarın yapın ve verin kafanızda oluşturduysanız. Çünkü ayın on dokuzu son gün olduğu için son günde ne olur ne olmaz, sistem çöker, e-okula girilemez, bu riskleri göz önünde de bulundurarak son güne, yani on dokuz Temmuz'a tercihlerinizi bırakmayın arkadaşlar. Yapmayanlar varsa mutlaka on sekiz Temmuz'da da tercihlerini bitirsin ve Türkiye'nin herhangi bir yerindeki bir ortaokuldan tercihlerini onaylatsın diyerek bu videomuzun sonuna geliyoruz. Aslında bu video bir, bir uyarı videosuydu. İnşallah tercihlerinizi yapıp onaylatmışsınızdır ve hakkınızda hayırlısı olan okula yirmi dört Temmuz'da yerleşirsiniz. Biz tercih sürecinin sonunda da, yani tercihlerin sonuçlarının açıklandığında da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Yine e, bu süreçte direkt olarak biz yeni L G S tayfayla başlamadık. Sizlerle yol yürümeye de devam ettik. İşte e, dokuzuncu sınıf rehberliğimiz de, dokuzuncu sınıf yol arkadaşlığımız da devam edecek. Hiç merak etmeyin. Eğer siz de bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.